Dizilah nokta com'un yayımlandığı gibi. Kuruluş Osman yedinci sezon güncellemeleri. Temmuz iki bin yirmi beş itibarıyla A T V ve Bozdağ Film henüz yedinci sezonu resmi olarak onaylamadı. Ancak dizinin dünya çapındaki popülaritesi göz önüne alındığında devam etmesi neredeyse kesin. Bazı hayranlar bunun Osman'ın hikayesinin final sezonu olabileceğini de düşünüyor. Önceki yıllara bakılırsa, iki bin yirmi beş Ekim ayı başında yayın başlaması muhtemel. Sezonun yine otuz otuz beş bölümden oluşması bekleniyor. Uluslararası izleyiciler, Türkiye'deki yayın sonrası kısa sürede İngilizce veya Urduca altyazılı bölümleri popüler sitelerden izleyebilecek. Burak Özçivit Osman Bey olarak geri dönüyor. Ayrıca Özge Törer, Bala Hatun, Yıldız Çağrı Atiksoy, Malhun Hatun ve Emre Bey, Orhan gibi sevilen oyuncular da yer alacak. Her zamanki gibi yeni dostlar ve düşmanlar da hikayeye dahil olacak.